Evet, aferin. Çok geniş gidin. İleriye gidin. Aferin.
Evladım saat mi nasıl sordun acaba orada?
Ben babamın yanına gidiyor. Az kalsın tuvaletini yiyordu. Yaslan sana vurmaya çalışıyor çünkü kuyruğundan ayağına vurmaya çalışıyor. Bir keresinde Serkan ama bana vurmuştu kuyruğuyla ayağına. <laughs> Ama bilerek değil değil mi?
Yan
Ama Yaslan bilerek vurmuyor.
Gökçen.
O Yaslan da kuyruğuyla vurmuyor.
Gel.
Ha Serkan vuruyor ama.
Şuradan gel. Şuradan.
Serkan bir kuyruğu kuyruğunu yanına
Orada da köpek var abi.
Ortadan gel.
Yok, çilekler var.
Dur, çilekler var orada. Şöyle gel gel, bir şey yapmaz, gel.
Kafeste köpek, kafeste.
Gel kızım. Ben geliyorum Gökçen. Gel buraya. Aferin kızlar, yan yana geçin.
Kapısını oradan görüp görebiliriz.
Yok yok, yan yana gelin. Yan yana böyle. Gel. Gel kızım. Gel Gökçen.
Vay. Durmayacağım.
Yok yok, bir şey yapmaz.
Yapmaz mı?
Gelin böyle, gel gel gel. Gelin böyle gel. Gel Elif gel.
Ama kuyruğunun o tarafa sakın geçirme.
Ha, şimdi dönün öyle, dönün.
Gel.
Dön böyle, dön.